Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Aykın Avruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni kareleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.